Nasıl şair oldum, ben yoldan çıktım, perdeden, mızraptan, tellerden sorun. Bir yar uğruna ben kendimi yaktım, alevden, ateşten, küllerden sorun. Aşk yüzünden talih bana gülmedi, ah ben neler çektim kimse bilmedi. Gezmediğim koru, orman kalmadı, ağaçtan, ormandan, dallardan sorun. Ben sana tutkundum, aşkım idim sen. Ne çıkar aşk için canımı versem. Nereleri gezdim merak edersen, köyden, kasabadan, illerden sorun. Ne ova bıraktım, ne dağ ne dere, sanki yer yarıldı girmiştin yere. Zaman oldu, isyan ettim kadere, denizden, deryadan, göllerden sorun. Yaşamın anlamı bu oldu artık. Tabanım delindi, elbisem yırtık. Yıllardır evimin kapısı örtük, günlerden, aylardan, yıllardan sorun. Yaşam bana oldu dipsiz bir kuyu, sen benden habersiz rahatça uyu. Başımı döndüren müthiş kokuyu, menekşe, nergizden, güllerden sorun. Ben onu bulmayı umut ederken, hayat yaşlandırdı beni çok erken. Dizler taşımıyor artık yürürken, dağdan, ovalardan, yollardan sorun. Günden güne bitti, kalmadı umut. Bedenim tükendi, dinlemez komut. Aşıklık ateşten gömlekmiş Mahmut. Bunu aşıklardan, dillerden sorun. Şairlik ateşten gömlekmiş Mahmut. Bunu şairlerden, ozandan sorun.